Komutanım bir çocuk dostlarım eksiktir.
Fethiye'de 10 Aralık 2009 tarihinde petrol istasyonunda meydana gelen cinayette, Fethiye Antalya Karayolu'nun 15. kilometresinde bulunan bir benzin istasyonunu sabaha karşı basan bir kişi, pompacı Asım Dağlı'yı dinlenme yerinde öldürüp Mustafa Kökçü'yü de 48 FM 992 plakalı otomobilin şoför koltuğunda ağır yaralamıştı. Kökçü de kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetmişti. Davanın ikinci duruşması da görüldü. Duruşmada Salim Olaş Antalya'dan Fethiye'ye getirildi. Fethiye Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmaya Asım Dağlı'nın eşi Deniz Dağlı da katıldı. Seri katil olarak gündeme gelen Salim Olaş, kendisinin bu cinayetlerle ilgili olarak devlete bildiklerini aktardığını, gizli tanıklık yaptığını, ancak savcının kendisi hakkında iddianame hazırladığını söyledi. Salim Olaş, 2009 yılında AC ile suç arkadaşım İsmail Yücel, benden Fethiye'de sakin bir yerde iki kişi indirilecek dedi ve bunun karşılığı olarak önce 15.000 TL verecekti. Ben kabul etmedim, sonra bu rakamı 30.000 TL'ye çıkardılar. İşin özünü bana anlatmadılar. 50.000 TL'yi de kendileri alacaktı. Yani 80.000 TL'lik bir işti. Cinayetten bir ay kadar önce İsmail Yücel ve AC ile Ortaca'ya silah almaya gittik. Silahı İsmail Yücel aldı. Ben silahçıya girmedim, bekledim. Cinayet tarihinden sonra İsmail Yücel'le karşılaştım. Kiremitli petroldeki cinayete duydum. Halletmişsiniz dedim. Yatağının altını açtı. 15-20 bin TL para gösterdi. Para istedim. Sus payı olarak 2.000 TL verdi. AÇ'de 3.000 TL aldı. Ama ben bu cinayetin para için yapıldığını düşünmüyorum. Cinayete ben ortak olmadım. Cinayeti işlesem kabul ederim. Zaten çok para aldım. Burada benim amacım parayı alıp cinayete karışmadan onları dolandırmaktı. Cinayet olay silah alındıktan 2-3 hafta sonra işlendi dedi. Duruşmada Kiremitli petrol istasyonu çalışanları ve çevredeki bazı sakinler de tanık olarak dinlendi. Olayla ilgili bilgi ve görgülerinin olmadığını söylediler. Bu arada Salim Olaş'ın avukatı olayda müvekkilinin suçu işlediğine dair delil bulunmadığını, bu yüzden beraat kararı verilmesini istedi. Duruşma bazı tanıkların dinlenmesi için 26 Ocak 2016 tarihine ertelendi.
Hayırlı yayınlar. Sağ olun.